Tabii artık biliyorsunuz zaman eski zaman değil. Artık anne baba köle, çocuklar efendi. Hadis-i şerif zaten kıyamet alametlerinden biri de buydu. Öyle zaman gelecek kıyamet alametlerini söylerken peygamber ne diyordu? Köle efendisini doğuracak diyordu. Anneler cariye oldu. Anneler köle oldu. Çocuklar efendi oldu. Şu anda o devri yaşıyoruz. Saçmalama anne ya. Aptal mısın anne? Salak salak konuşma diyor. Sen ne anlarsın diyor. Cahilsin sen diyor. Geri kafalı diyor. Annesine söylüyor, babasına. Ben bunları kulaklarımla duyuyorum. Bizzat şahit oluyorum. Siz de illa çevrenizde, sokakta, çarşıda, pazarda görüyor, duyuyorsunuz arkadaşlar. Artık devir böyle. Zaman böyle. Çünkü ahir zaman. Yani bunlar zaten olacaktı. Bunlar zaten olacaktı. Allah Resulü'nün hadisi gerçekleşiyor. Allah Azze ve Celle hepsine hidayet versin. Çocuklar için çok dua etmek lazım arkadaşlar. Her zaman söylediğimi yine söyleyeyim ve bitireyim. Ben hep çok olmasını istediğim bir şey için mutlaka teheccüd vaktinde kalk. Uyuyacaksın. Sonra saatini kurup Allah için uykunu böleceksin. Allah'ın huzurunda herkes uyurken sen namaza duracaksın. Sonra yalvaracaksın. Dua edeceksin. O vakitte Allah Azze ve Celle yapılan duaları reddetmiyor, biliyor musun? Mutlaka kabul ediyor.